Çapraşıklık vakalarında dişlerin halk arasında yamuk veya çarpık olduğunun söylendiği vakalarda dişlerin düzeltilmesi için sabit ortodontik tedavi, yani diş teli olarak bilinen apareylerin uygulanması gerekir. Ama bunların birçok çeşidi vardır. Bunlardan bir tanesi metal braketlerdir. Diğeri porselen braketlerdir, şeffaftırlar. Bir diğeri şeffaf plaklardır. Bir de dil tarafına, iç tarafa yapıştırılan lingual braketlerle düzeltilmeleri de mümkündür. Dişler çene kemiğinin içinde yer alırlar. Çene kemiğinin üzerinde oturan dişlerin hareket ettirilmesi, onların hareket etmelerini sağlayan uygun kuvvetler uygulayarak ancak mümkün olabilir. Dişlerin hareket etmesini sağlayan kuvvetlerin çok yüksek olması durumunda dişlerin hiç hareket etmediği, adeta çene kemiğine çakıldığı da gözlemlenmiştir ve dişlerin canlılığını kaybetmesi de söz konusu olabilir. Dolayısıyla bizler ortodonti uzmanları olarak hafif, yani fizyolojik olarak adlandırdığımız hem dişlerin hareketini sağlayacak hem de onlara zarar vermeyecek kuvvetler uygularız. Bu kuvvetler sayesinde dişler çene kemiği içinde adeta kemik denizi içinde yüzerek hareket ederler. Yani dişler kesilmeden, kaplama yapılmadan kendileri kemik içinde hareket ederek düzelirler.